Şampiyonada şu an için pek bir aksaklık yaşamıyoruz. Gerçi her şey planladığımız gibi devam ediyor. Yarışlarımızda dediğim gibi bu oldukça yüksek bir katılım var. Ferdi ve kulüplerden gelen sporcular toplamında 160 küsur sayısına ulaştık. Bu daha önceki yıllarda rastlamadığımız bir sayı. Şu ana kadar da saat 10'da başladı yarışlarımız. Hem ısınmalar olsun hem yarışlar olsun herhangi bir aksaklık olmadan devam ediyor.